Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
Her ne kadar askeri güç kullanımının sorgulanması ve azaltılmasına yönelik olarak antimilitarizm hem felsefi hem de siyasi açıdan oldukça büyük bir öneme ve değere sahip olsa da reel dünyada askeri güç çok büyük etkiye sahiptir. Demokrasi ve özgürlükler, uluslararası barış ve işbirliği, savaşların insan hayatına ve dünyaya yarattığı olumsuz etki göz önünde bulundurulduğunda antimilitarizm taraftarı olmak herkesin benimseyeceği bir şey. Fakat en azından henüz askeri güç sayesinde söz sahibi olunduğu bir gerçek. Ulusal güvenliğin yanı sıra barışı koruma operasyonları gibi uluslararası operasyonlar da çok önemli rol sahibidir.
We will starve terrorists of funding, turn them one against another, drive them from place to place.
Ayrıca askeri gücün yüksek olması bir ultimatom görevi görür. Savaşmaya gerek kalmadan istenilen ülke menfaatinin elde edilmesini sağlar. Bu nedenle özellikle Türkiye'nin bulunduğu coğrafyalarda asker güç realist bir yaklaşımla değerlendirilmelidir. Umarız yakın gelecekte savaşların bir daha başlamamak üzere son bulduğu huzur ve barış dolu bir dünyaya uyanırız. Peki şu an için askeri gücü sayesinde etkisi büyük olan ülkeler hangisi? Dünyanın en güçlü orduları sıralamasında ilk sırada kim var? Türkiye kaçıncı sırada yer alıyor? Gelin hep beraber 2023 itibariyle dünyanın en güçlü ordularına bir göz atalım. 10. sırada İtalya var. Elektronik harp ve istihbarat, gözetleme, hedef tespit ve keşif gibi yetenekleriyle etkili bir hava saldırı uçağı olan çok yönlü savaş uçağı Lockheed Martin F-35 ve Eurofighter Typhoon'un yanı sıra lazer güdümlü bombalar taşıyabilen Panavia Tornado savaş uçağı en etkili silahları arasında İtalya'nın. Gece veya gündüz yüksek ses altı hızında ve düşük irtifada ve gerekirse zayıf donanımlı veya hasarlı pistlerden kalkış yapabilen AMX International saldırı uçağı da İtalya'nın en çok güvendiği savaş güçlerinden biri. Askerlik yaşının 18 olduğu ülkede aktif görevde olmayanlarla beraber 340 binden fazla personel mevcuttur.
9. sırada ise Fransa var. NATO'nun en büyük 4. gücü olan Fransa, 1262 savaş uçağı ile oldukça güçlü konumdadır. Dassault Rafale, Fransa merkezli havacılık şirketi Dassault tarafından tasarlanan ve üretilen çift motorlu, kanat delta kanatlı, çok rollü savaş uçağı olarak kendi üretimidir. Fransa'nın yedek ve yarı askerlerle birlikte toplam 450 binin üzerinde askeri personeli vardır. 8. sırada, daha üst sıralarda olmasını beklediğimiz ancak düzenli bir orduya sahip olmamasıyla bizi daha da şaşırtan Japonya var. İkinci Dünya Savaşı sonrasında 1952'de kurulan Japonya'nın de facto silahlı kuvvetlerinin adı Japonya Öz Savunma Kuvvetleri olarak geçmektedir. Japonya Anayasası'nın 9. maddesi gereğince Japonya de jure olarak silahlı kuvvetlere sahip değildir. Düzenli ordusu yoktur. De jure anlam olarak kanuna uygun manasına gelmektedir. Yani Japonya Öz Savunma Kuvvetleri de facto şekilde varlığını sürdürmektedir. 7. sırada yine şaşırmamıza neden olan bir ülke var. Pakistan. 654 bin aktif ve 550 bin yedek personeli bulunan ülkenin hava kuvvetlerinde içerisinde çeşitli F-16 tipi uçakların da olduğu 500'den fazla saldırı uçağı bulunduğu tahmin edilmektedir. 6. sırada ise Güney Kore var. Aktif asker sayısı 625 binin üzerinde olan Güney Kore'de 5 milyondan fazla savaş zamanında devreye girecek yedek asker bulunmaktadır. Bu sayıyla dünya genelinde oldukça üst sıralarda yer almaktadır. Ayrıca 466 civarında saldırı uçağı, 777 helikopter, 166 deniz donanma gücüyle büyük bir güce sahiptir. Nominal gayri safi yurt içi hasılaya göre dünyanın en büyük 10. ekonomisi olan ülke, askeri bakımdan da listenin 6. sırasında yer alıyor. 5. sırada Birleşik Krallık bulunuyor. Yedek asker sayısıyla beraber 275 bin civarında askeri personeli bulunan ülkeyi güçlü yapan diğer unsurlardır. Sanayi devriminin başladığı yer olan İngiliz ordusunun tarihi 1660'lara kadar dayanmaktadır. İtalya'nın envanterinde de bulunan Eurofighter Typhoon, İngiltere merkezli Avrupa Birliği yapımı olarak çok amaçlı, 4.5 nesil, çift motorlu, kanat delta kanatlı, çok rollü bir savaş uçağıdır.
Dördüncü sırada Hindistan bulunuyor. Günlük yaşantının kaotik diyebileceğimiz kadar düzensiz olduğu, nüfusu çok yoğun olan ve teknolojik gelişmeler konusunda dünya gündemini takip etmekte biraz zorlanan Hindistan, askeri anlamdaki gücüyle ürkütüyor. Listede dördüncü sırada yer alan ülkenin yedek askerlerle birlikte toplam 5 milyona yakın askeri personeli bulunmaktadır. Sovyetler Birliği yapımı uçaklarıyla hava kuvvetlerinde de oldukça etkili bir envantere sahip olan ülkenin toplam 1854 hava kuvveti aracı bulunmaktadır. Askeri açıdan dünyanın en güçlü üçüncü ülkesi ise Çin. Gerek ekonomi, gerek siyaset, gerek üretim, gerek teknoloji alanında dominant bir yönde ilerleyen ve yakın gelecekten itibaren dünya üzerinde baskın olmaya başlayan Çin, dünyanın en güçlü üçüncü ordusuna sahip ülke. Yedek askerlerin dışında 2 milyonun üzerinde yalnızca aktif askeri personeli bulunan ülke, envanterindeki hava kuvvetleri araçlarının neredeyse tamamını kendi üretimiyle meydana getirmiştir. Stratejik bombardıman uçağından avcı uçaklara kadar birçok çeşit saldırı uçağını üretme kabiliyetine sahip olan Çin, çeşitlilik açısından da oldukça geniş bir yelpazeye sahiptir. Dünyanın en güçlü ordusuna sahip ikinci ülkesi ise Rusya. 1 milyonun üzerinde aktif askeri personeli bulunan ülkenin 2 milyondan fazla da yedek askeri bulunmaktadır. Sovyetler Birliği'nden gelen bir bilinçle kendi savaş uçaklarını üreten ülke, 2245 uçak ve 1715 helikoptere sahip olarak dünyanın en büyük ikinci hava kuvvetidir aynı zamanda. Hem karada hem de havada oldukça üstün bir profil çizen ülkenin en güvendiği tasarımı Su-57, Türkiye'nin de envanterine katmayı düşündüğü araçlar içerisinde yer alıyor. Dünyanın en güçlü ordusu listesinde zirvede yer alan ülke ise bizi hiç şaşırtmadı. 1945 yılında bundan tam 78 yıl önce atom bombası atan bir ülkenin şu anda elinde bulundurduğu gücü tahmin etmek pek de kolay değil doğrusu. Fakat elimizdeki bilgilere göre 1 milyon 400 binden fazla aktif askeri personeli bulunan ülkenin 1 milyona yakında yedek askeri personeli bulunuyor. Savaş uçakları konusunda ayrı bir başlık oluşturulabilecek konumda olan ABD, bu konuda oldukça üretken ve dünya üzerinde dominant bir roldedir. Öyle ki bugün birçok ülkenin envanterinde ABD savaş uçakları bulunmaktadır. Her ne kadar son yıllarda envanterine yerli yapımlar koymayı başarsa da Türkiye'de bu ülkeler arasında yer almaktadır. Öyle ki en yakın rakiplerinin Çin ve Rusya'nın hava kuvvetlerinde 3000 civarında savaş uçağı bulunuyor olmasına karşın ABD'nin 13.000'den fazla savaş uçağı olduğu tahmin edilmektedir.
Tartışmaya açılmayacak kadar üstün bir envantere sahip olan ülkenin bu gelişimi umarız dünyanın barış, huzur ve yaşamını olumsuz etkilemez. Yine de ilk onda yer almayan 15. sırada bulunan Ukrayna'nın dünyanın en güçlü ikinci ordusuna karşı verdiği mücadele göz önünde bulundurulduğunda envanterin genişliği ile zafer kazanmanın bazen tutarsız sonuçlar verdiğini de düşünebiliriz. Nitekim Türkiye'nin tarihi başarıları bu noktada referans alınması gereken ders kitaplık zaferlerle doludur. Kadim ülkemiz Türkiye ise listede 11. sırada yer alıyor. 2022 yılında 13. sırada yer alan ülkemiz iki basamak yükselerek 2023 yılı araştırmalarında 11. sıraya gelmiştir. Envanterine yerli yapımlar ekleyen ülkemizin aktif askeri personel sayısı 500 binden biraz fazladır. Anka helikopterler, Atak helikopterleri, SOM füzesi, Zıpkın, Fırtına obüsü, UMTAS füzesi, Altay Ana Muharebe Tankı, İHA ve SİHA'lar ve Tayfun füzesi. Bunlar yerli üretim olarak envanterimize kısmen koyduğumuz yapımlar olsa da F-16'ların modernizasyonu henüz yapılmamış durumda. Ayrıca yeni nesil savaş uçağı konusunda da Rusya'nın Su-57'si, ABD'nin F-35'i ve diğer birkaç alternatif arasında arayış halindeyiz. Siyasi gelişmelere paralel olarak bu konudaki ilerleme devam edecektir. Son olarak tarihin gelişiminde refah ve huzurun sağlandığı başta Kuzey Avrupa ülkeleri olmak üzere gelişmiş ülkelere baktığımızda hepsinin savaşla arasına mesafe koyan ülkeler olduğunu görürüz. Bu nedenle bu kıyaslamalar zafer kokan hayalleri değil, ürkütücü kabusları çağrıştırmalı. Bütün savaşlar felakettir. Umarız etki gücünün farklı unsurlarla değerlendirildiği bir dünyanın ve daha demokratik, daha adil, daha iyi niyetli bir dünyanın oluşması yakındır. Dünya barışı hiç bozulmayacak şekilde daim olsun.